Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor Hide and Seek birinci bölüm nasıl geçilir onu göstereceğim. Şimdi hemen başlayalım. Bu animasyonları ben geçeceğim. Yoksa uzun sürüyor. Ben sadece size hemen kolay ko- konuyu anlatacağım. Hemen buradan alalım. Geliyor arkadaşlar, Allah gördü ya. Şunu biraz daha hızlanalım. Arkadaşlar o buralara kadar çıkamıyor zaten. Arkadaşlar çıkabiliyormuş. Yeni öğrendim. Oralara kadar gerçekten çıkabiliyor. Ama çok zor çıkıyor. iki saatte çıkıyor oralara kadar. Oh, az kalsın yakalanıyorduk. Altta şu an ya. Geliyor. Allah geliyor arkadaşlar. Geldi. Sonra girdim. Arkadaşlar.
Geliyor, yine geliyor. Arkadaşlar atladım ama çok yanlış. Şöyle. Hemen abi aldık. Sıkıştırma giriyoruz buradan. Evet. Arkadaşlar çok iyi kaçtık bu arada. Arkadaşlar gelmiş. Fark etmedim. Evet arkadaşlar ilk oyuncağımızı attık. Attık şimdi hemen. Arkadaşlar bunu da yapabiliriz. Bu kutuları buralara koyuyoruz. Heh. Biz her yeri kapattığımız zaman merak etme, şuralara giremiyor zaten ha. Bir deliği boş bırakıyoruz. Çıkıyor. Onların hepsini koyduk. Bir yer boş kaldı. Onun yerini biliyorum, merak etmeyin. Oraya şimdi gideceğiz. Siz benim yaptığım her yeri kapatın. Arkadaşlar çok büyük bir hata yaptım.
Benim bu arada arkadaşlar tam da oraya düşüp yanlışlıkla hata yaptım derken şunu da almış olduk. üç oyuncak attık. dört, beş, bu da altı. Daha orayla işimiz bitmedi. Şuradaki iki tanesini de alın. Bir daha çıkıyoruz. Heh. Az önce yanlışlıkla hızlı geldim. Şöyle. Burada çok dikkat etmeniz lazım. Bir yere düşmemiz yine çok pahalıya patlayacak. Ve ha, bir tane daha çıkacağız. Evet arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar nerede bu çok yakında? <gasps> İçindeymiş. O arkadaşlar girdik. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane yine aynı yere bir daha çıkıyoruz. Artık son kez kuşu vuracağız. Kuş değil herhalde. Şunu da vurduk mu bitecek arkadaşlar. Biraz daha aşağı. Biraz daha verelim biraz. Tamam gibi. Ne arkadaşlar evet. Şimdi on altı tane oyuncağımız var. Bu, bununla birlikte şu an on tane oldu. Hadi gel, artık burayla işimiz bitti.
Arkadaşlar mantar tabancasını atmayın. Gelin şunu alın bir. İnanın az önce atladığımız yeri koyun bunu. Tamam, şimdi oraya da atlayacağız. Şu o anahtarlık gibi bir şey atlayacağız orada. Aldık. Arkadaşlar şimdi buradan radyatörün oraya atlayın. Evet. Buradan da bunu alacağız. Bunlar birlikte on iki tane oldu. Son dört tane. Allah mantarı attık. Bununla birlikte on iki tane oldu. Kaçın! Kaçın! Geliyor, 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 geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Şunu alacağız. Geliyor. Arkadaşlar bu on üçüncü. Buradan ağaca doğru sıkın arkadaşlar. Düşürmüşüz arkadaşlar. on üç arkadaşlar, burada on dört. Sıkıştık.
Şuraya atladım. Ama burada işimiz yok. Artık mantar tabancasını da atabiliriz de ben atmayacağım. Ya da atayım, sadece oyuncaklar kalsın. Atarken boşa beklemiş oluruz. Bu on beşinci arkadaşlar. Buradan da şu kutunun üzerine atlayan oyuncağı gördünüz. on altıncıyı da alıyoruz ve bitireceğiz. Olmadı. Bir deneme daha. Ve bu da son oyuncağımız, atınca bitiyor arkadaşlar. İkinci bölümün gelmesini e, eğer istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. yüz abone, yüz elli abone olmuşuz. Herkese teşekkür ediyorum. Şimdi de son olarak da şunları atalım bir. Şu borunun üzerine gelirsek aslında fena olmaz. Şu borudan atarız arkadaşlar. on beş ve on altı arkadaşlar. Bitti. Evet arkadaşlar, videomu sevdiyseniz e, abone olup like atmayı unutmayın. Bir daha söylüyorum, yüz elli abone olmuşuz. Herkese teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bu da ikinci bölümün şeyi.